Bismillahirrahmanirrahim. Bazı sahabilerin faziletleri hakkında hadis-i şerifler. Birinci hadis-i şerif. Enes bin Malik radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anhüma peygamberler ve nebiler dışında önceden ve sonradan cennete giren orta yaşlıların efendileridir. İkinci hadis-i şerif. Enes radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Münafığın alameti ensara buğz etmek, müminin alameti ise ensara muhabbettir. Üçüncü hadis-i şerif. Enes radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetimin içinde ümmetime karşı en merhametli olan Ebu Bekir, Allah'ın koymuş olduğu helal ve haramlar hususunda en çok hiddetlenen Ömer, haya bakımından Osman, Allah'ın kitabını en iyi okuyan Übey bin Kab, helal ve haramları en iyi bilen Muaz bin Cebel'dir. Her ümmetin bir emini vardır. Benim ümmetimin emini de Ebu Ubeyde bin Cerrah'tır. Dördüncü hadisi şerif. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ashabım hakkında kötü söz söylemeyiniz. Zira sizden biriniz Uhud dağı kadar altın infak etse, bu miktarı hayırda harcasa, onların bir avuç veya yarısı kadar yapmış olduğu sadakanın sevabına ulaşamaz. Ümmeti Muhammed'in faziletleri hakkında hadis-i şerifler. Birinci hadis-i şerif. Ebu İnebe el-Havlani radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala bu dinin mensupları arasından ilahi emirlere itaat etme uğrunda çalışacak olan genç fidanları yetiştirip çıkarmaya devam eder. Ümmeti bu tür kişilerden hiç eksik etmez. İkinci hadisi şerif. Enes bin Malik radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benim ümmetimin misali yağmur misali gibidir. Başı mı, sonu mu hayırlıdır bilinmez.
Üçüncü hadisi şerif. Übey bin Kab radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bu ümmeti yücelme, yükselme, yardım ve yeryüzü hakimiyeti ile müjdele. Onlardan her kim ahiret amelini dünyalık elde etmek için yaparsa ahirette onun hiçbir payı yoktur. Dördüncü hadisi şerif. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kişi sevdiği ile beraberdir. Beşinci hadisi şerif. Sevban radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ümmetimden bir grup Hakk'a destek vererek onu ayakta tutmaya devam edeceklerdir. Onları yalnız başlarına bırakıp destek vermeyenler ile onlara karşı çıkanlar onlara bir zarar veremeyeceklerdir. Bu durum Allah'ın kıyamet emri gelinceye kadar devam edecektir. İmanın şubeleri ve Allah'ın kullarına vaat ettiği nimetler hakkında hadis-i şerifler. Birinci hadis-i şerif. Enes bin Malik radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennette öyle bir ağaç vardır ki binitli bir kişi bu ağacın gölgesinde biniti ile yüz yıl boyunca gitse bu mesafeyi kat edip gölgenin dışına çıkamaz. İkinci hadisi şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den o sallallahu aleyhi ve sellem de Allahu Teala'dan şöyle buyurmuştur. Salih kullarım için gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, hiçbir insanın hatırına gelmeyen nimetler hazırladım. Üçüncü hadisi şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennet nefsin hoşuna gitmeyen şeylerle, cehennem de nefsin hoşuna giden şeylerle kuşatılmıştır. Dördüncü hadisi şerif. Sehl bin Sad radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ameller ancak sonuçlarına göre hüküm alır. Beşinci hadisi şerif.
Bedevilerden bir kişinin rivayet ettiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Muhakkak sen Allahu Teala'ya karşı isyan olur endişesiyle bir şeyi terk edersen Allahu Teala da sana ondan daha hayırlısını verir. Altıncı hadis-i şerif. Ebu Ümame el-Bahili radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kimin iyiliği kendisini sevindiriyor, kötülüğü de onu üzüyorsa o kimse mümindir. Yedinci hadis-i şerif. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala'ya isyan olan hususlarda hiçbir kula itaat edilemez. Sekizinci hadis-i şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden hiçbirinizi ameli kurtaramayacaktır. Bir adam, seni de mi ya Resulallah dedi. O da, evet, beni de. Ancak Allah'ın beni rahmeti ile kuşatması müstesna. Lakin sizler hal ve kalbiniz ile doğru olanı yapmaya gayret edin. Dokuzuncu hadisi şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahü Teala sizlerin dış görünüşlerinize ve mallarınıza bakmaz. Aksine O Celle Celaluhu sizlerin kalplerinize ve amellerinize bakar. Onuncu hadisi şerif. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İki nimet vardır ki insanların çoğu bunların kıymetini bilmek ve bunları yeterince değerlendirmek hususunda aldanmıştırlar. Sağlık ve boş vakit. On birinci hadisi şerif. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Beş şey gelmezden önce beş şeyin kıymetini bilin. Yaşlılık gelmezden önce gençliğin, hastalık gelmezden önce sağlığın, fakirlik gelmezden önce zenginliğin, meşguliyet gelmezden önce boş vaktin, ölüm gelmezden önce hayatın kıymetini bilin. On ikinci hadisi şerif.
Ebu Hureyre radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İman yetmiş veya altmış küsur şubedir. En yücesi la ilahe illallah sözü, en alt derecesi ise eziyet ve sıkıntı verecek şeyleri yoldan kaldırmaktır. Haya da imandan bir şubedir. on üçüncü Hadis-i Şerif. Süfyan bin Abdullah Es-Sekafi radıyallahu anhü rivayet ediyor. Dedim ki, Ya Resulallah, bana İslam dininde öyle bir söz söyle ki artık senden başka kimseye bir şey sormayayım. O sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'a iman ettim de, sonra da dosdoğru ol buyurdular. on dördüncü Hadis-i Şerif. Enes bin Malik radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz beni evladından, babasından ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe gerçek manada iman etmiş olmaz. on beşinci Hadis-i Şerif. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhü'den rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İslam beş temel esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, hac etmek ve Ramazan orucu tutmak.